Selam arkadaşlar. Hayat ve Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir buçuk aylık civcivlerimi göstereceğim. Bunlar tam bir buçuk ay oldular. Şimdi cinsiyetleri belli oldu. Bir tane horoz, üç tanesi tavuk olacak. Arkadaşlar bunları çok uysal bir hayvanlar. Yani çocukları olanlara tavsiye ederim. Güzel de yumurta verimleri var. Anneleriyle beraber yavruları. Çok uysallar. Bir buçuk ay oldular. Altı haftalık. Arkadaşlar bu civcivlerimden sonra e, sahiplendireceğim. Biraz kendime çoğaltmak istedim. Şu anda bunlardan elimde üç tavuk, yedi tane civciv oldu. Bunlar Antwerp'ine Batsverge sakallı tavuklar. Beyaz rengi nadir bulunan renklerden. Yani beyaz bulunur ama böyle güzel formu sakallı olan tavuklar nadir bulunur. Yan tarafta da civcivlerimin babaları ve teyzesi var. Bu da babaları arkadaş. Bende üç tane büyük tavuk var. üç bir. üç tavuk bir horoz.
Horozum da çok güzel. İkinci tavuğum da yatıyor. Çok uysal hayvanlar bunlar arkadaş. Bu da benim ikinci tavuğum. Bakalım bunların altından neler çıkacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.